Dedik ama ben erkek arkadaşım ve arkadaşlarıyla yemeğe gidiyorum.
Hah. Ne güzel. Var mı bir değişiklik?
Durumda mı?
Evet.
Yok.
Yok.
Hayır yok.
Hayaller.
Hayal.
Tamam. Hayallerimizle yaşıyoruz zaten. Özlem aramızda mısın?
Buradayım buradayım.
Peki.
Deri ceket güzel, eteğin rengi de güzel. Saç rengi koyu olduğu için eteğin rengindeki açıklık iç açıcı. Çanta da hoş. Ben sadece çizmeleri beğenmedim. Zayıf olduğu için o çizmeler çok emanet gibi durmuş. Onun dışı da her şey okey bu kadar.
Emanet ne ya? Tamam. Sana bir şey söylemeyeceğim. Haddini aşıyorsun çünkü. Hadsizlik yapıyorsun. Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın bugün?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, evet, güzel parça kombin ettin. Ceketini açabilir misin?
Aa, aç.
Böyle daha doğru, daha iyi duruyor düşünüyorum. Evet, etin kısmı biraz da dar olmalı. Ee, çizmeleri, bu tarz çizmeler sen bacakların ince olduğu için e, biraz kaba duruyor. Ama kombin olarak ben çok beğendim. Yani bütün parçaları çok doğru e, kombin ettin. E, sevdim, rujunu sevdim. Kırmızı bir küpe mi var?
Bordo re- açsın diye çok kapattı diye şey.
Bordo. Canım kırmızı ruj da zaten açtı.
Çıkarttım tam kalsın.
Ruju da bordo ya.
Evet, e, pardon.
Evet.
Bordo rujunu zaten açtığın için artık bordo rengi gerek yok yani.
Peki.
Ruj yetiyor. Ve o işinti pır, par, parlan, e, pırıltı e, bu tarzında yakışmıyor.
Peki.
E, daha spor, daha cool, metal belki bir şey de takabilir.
Ben çizmelerine bayıldım. Bir şöyle bir dön bakayım bir daha göreyim. Şahaneler gerçekten. Evet senin va- zayıf olduğun için bir çıt daha doldursan içini daha şık duracaktı ama ben hiçbir şeyini almasa yıldızı çizmen alır yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çizmeler evet çok güzel bir çizme.
Aslında yanlış yerde kullanmışsın. Bu elbisenin tabii çizmesi değil, bu bacakların çizmesi değil. O çizmenin e, çantası o değil ama her şeyin çok güzel parça olarak. Ben bugün zaten herkese bunu verdim.
Tek bir şey sormak istiyorum. Biraz önce göstermem ama takmıştım, geri çıkardım. Doğruluğunu öğrenmek istiyorum.
Tabii.
Bu renk doğru mu? Bu küpe değil, bu renk doğru mu? Çünkü takmıştım ben kendim çıkardım.
Doğru bu fermuarlar mesela ce- e, ceket üzerinde fermuar rengin var ya aynı rengine kullanabiliriz.
Evet. Tamam.
Onu elinde de böyle kullanabilir.
Takmıştım, geri çıkardım. Renk kalsın diye onları yaptım.
Ha, neyse.
Düşmüş.
E, Hem söylüyorum hem yorumumu da yapıyorum sana. Bugün herkese ben iyi puan verdim. Herkesi çok beğendim. Sana da.
Teşekkür ederim.
Canım tarz.
Teşekkür ederim.
Varsın Tuğçe.
Yıldız sana.
Teşekkür ederim. Ah, yaşasın teşekkür ederim.
Tebrikler. Dördüncü yıldız yerine geçebilirsin.
Evet teşekkür ederim. Dedik ama ben erkek arkadaşım ve arkadaşlarıyla yemeğe gidiyorum.
Hah. Ne güzel.
Hemen.
Var mı bir değişiklik?
Durumda mı?
Evet.
Yok.
Yok.
Hayır yok.
Hayaller.
Hayal.
Sen. Hayallerimizle yaşıyoruz zaten. Özlem.